Ayet ayeti tefsir eder, hadis ayeti tefsir eder, değil mi? Alimler de şerh eder, değil mi? Şimdi bak, mesela diyor ki onlar işte şeytan size vesvese verir ancak. Onun söylediği boş bir kuruntudan ibarettir. Doğru mu?
Doğru.
Heh. Şimdi burada günah işleme safhasından bahsediyor. Söyledi, yaptın, yapmadın, seninle alakalı. Ama ikinci safha yaptıktan sonraki akıbetten bahsediyor. Benim zikrimden yüz çevirirseniz, bak burada vesveseyi vermiş. Zinayı et demiş. Zinayı etmişsin. Ondan sonra şeytanı size yapıştırırım gelmiş bak. Bir tane daha geliyor. Bu vesvese veren karin. Karin. Yani kalbin solundaki lümme-i şeytaniye vesvese veriyor.
Lümme-i şeytan.
Tamam. Buraya kadar tamam. Günah işlemedin, vesvese veriyor. Dinlemezsin, dinlersin. Bu mevzu ayrı. Ama günahı işledikten sonra günahın görevlisinin vücuda geldiğini bildiren Zuhruf 36. ayet, bizzat iblisin sana yapıştırıldığını Allah tarafından bizim duyuyoruz biz. Bize yapıştırdı. Bu bize yapıştıktan sonra neyle geldi bu iblis vücuda?
Günahla geldi.
Kim çağırdı? Biz çağırdık.
Yap, evet.
Biz çağırdık. Peki öbür ayete geçelim. Diyor ki başınıza gelen bütün belalar, musibetler o işlediğiniz günahlar yüzündendir.
Kendi yaptıklarınızdan.
Heh. Şimdi günahlar yüzünden musibet, bela geliyor. O günah görevlisinin musibetteki yetkisinden bahsediyor. Öbür ayete geçelim. Size ve nünezzil nazil olan Kur'an'da indirilenler şifadır diyor. Uymazsan nedir?
Şifa olmaz.
Hastalıktır. Uymazsan beladır, hastalıktır. Uyarsan şifadır.
Hı.
Yani aslında bunun da iç boyutuna geçtiğimizde biz anlıyoruz ki ha, demek ki ben yetimin kafasına vurdum mu ben bu zulümden dolayı Allah'ın zikrinden yüz çevirdim. Zulmetmeyin buyurdu, zulmettim. O zulümden dolayı bana vücuduna yapıştırırım dedi. Demek ki bana yetim zulmünden yapıştırdı. Ben yetime merhamet ettiğim zaman da onu Allah-u Teala söktü. Ona merhamet etmek şifa oldu. Ayete yeniden uyduğum için. Yani burada bir döngü sistemi var. Yani vücuda gelen var, kefaretle vücuttan giden var. Vücuda gelen hasta ediyor, gittiği zaman şifa oluyor. Açık açık yani Kur'an'ın emrine uymakla uymamak arasındaki hastalık ve şifa orantısı aynıdır. Yani burada bizim her bir yaptığımız günahın, her bir işlediğimiz hata ve günahın ahirette karşılıkları olduğu gibi dünyada da karşılığı var. Yani amel defteri aslında vücut.
Biz bunu açık açık görüyoruz. Şimdi onların mallarından ve evlatlarından hisse al da üçüncü boyut. Yani benim işlemediğim günahla daha doğarken gelen karin var. Bir, ben günahsızım. Benim amel defteri daha buluğa girmeden açılmamış. Karinden sonra amel defterim açıldı. 14'e girdim. İlk günahı anneme yalan söyleyerekten ilk haramzadeyi getirttirdim. İlk haramı işleyişim benim. Amel defterime benim yazılan ilk haram mesela yalan yazıldı. Bu benim defterim. Amel defterim. Ve vücuduma gelen bir ifrit var. Yalan görevlisi. Ondan sonra gelir arkası artık işte gıybet, kınama, iftira, isyan. Teker teker topluyorum vücuda.
Bu ilk adam öldürmeyle o zaman ben hatta şu soruyu soracağım.
Dur.
Yani bize ilk kişide adamda hiçbir ruhsat yok ya. Hiç günah işlemiş ya. Nereden geldi hocam bunun ilk başlangıcı nasıl?
Şimdi şöyle.
Bu Habil Kabil'den mi geldi ilk şey?
Yok. Oradan da sirayet var ama yok.
Yani adam soyu temiz ya. Bir sonrakinde yine bir sıkıntı oluyor.
Bu boyut o dördüncü boyut. Dur ona geçeceğiz. Şimdi mesela bir dedik lümme. İki, kendi işlediğim amel defterimin açılışıyla ilk günah. Ondan sonra benim bir de bana ait olmayan fakat İsra 64 ile muhatap olduğum genetik yükler var üzerimde. Genetik. Yani anne babadan doktorun dediği genetik hastalık yüklerinin görevlileri var. Nedir onlar? Bu da ben hiç günah işlemediğim halde anne babamın <coughs> bana yüklediği zulüm ve işledikleri haramların dünyalık yükleri. Burada onların mallarından, evlatlarından izin, yani ruhsat al, ortak ol diye Allah'ın verdiği izin. Bu izinle şeytan zekat vermediğin malda seninle bir ortaklığı oluyor. Senin bedeninde bir ortaklığı oluyor. Faiz yediğinde, faiz malında seninle bir ortaklığı oluyor. Zulüm ettiğinde sende ve evlatlarında bir ortaklığı oluyor. Bu şekilde de evlatlardan hisse alıyor. Bu üçüncü boyuttur. Ataların işlediği günahlarla bende ortaklık sağlayan İfrit'in, İblisin çocukları, ateşin çocukları bu gelişleriyle benim defterime, amel defterime hiçbir şey yazılmıyor. Sadece atalarım bana zulmediyor. Burada bu var. Bu. Bu da İmam Birgivi Hazretleri'nin kitabında da geçer ki yedi kuşak siz atanıza bağlısınız diye. Hep de seansta da yedi kuşaktan bahsediliyor. Yani yedi kuşak atalarımızın genetiğini taşıyoruz.
7. sonra o şeytan kalkıyor otomatik yani. 8.
Ama işte dördüncü boyut da o ki diyelim ki yedi kuşağın üstü.
sudan gelen şeytan kalkıyor mesela.
Daha üstü, Habil'e Kabil'e kadar. Bu öbür taraflarda kiler bize geçmiyor olabilir. Geçmiyor olabilir Allahu alem. Ama bu yedi kuşaktan evvelkilerin Yaptığı aynı günahların bir üst kuşak alttan altıncıya kadar, yani yedi, yani en alttan bir üste kadar zaten geliyor. Adam öldürme yine adam öldürtüyor. Anladın mı? Kınama yine kınama yaptırtıyor. İftira iftira yine işlettiriyor. Derken zaten öbür kuşaklara da aynı günahlar işlettiriyor.
He, anladım.
Otomatikman benzerleri zaten alt tarafa geçiyor.
Geçiyor geçiyor, anladım.
He.
Tamam hocam.
Yani burada dört boyut var. Birisi günahsız, sadece imtihan şeytanı karin. İkincisi kendi işlediklerimizle gelenler. Üçüncüsü atalarımızdan işlenen günahlarla dünyalık imtihan yükleri. Dünyalık günah yükü değil, imtihan yükleri. Dördüncüsü de yedi kuşağın evvelindekilerin işledikleriyle alt kuşaklara geçiş yapanlar. Şimdi burada atalarımızdan gelen yüklerin, soy yüklerinin hiçbir tanesinin bize geçmesinde Allahu Teala suçlu değildir. Benim atamın günahını atama işletseydi, cezasını atama verseydi, bana niye yükledi Cenab-ı Allah diye soramazsın. Neden? Çünkü yaptığından sorulmaz bir Allah'tır. Burada Allahu Teala sana bir şeyi yapma der. Sen de onu yaparsan onun tokadını sen de evlatlarında yersiniz. Yani burada Allahu Teala'nın İblise verdiği bir izinle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e gelip ne dedi? İzin verin içeriye gireyim, ben sizinle konuşacağım dedi. Allah'tan görevli geldim. Bizim seanslardaki itiraflar da aslında Efendimizin sünnetinde yine var. Ümmete kurduğu tuzaklarla ilgili itiraf almadı mı Efendimiz? Değil mi? Ümmete nasıl kandırdığıyla ilgili, namazda nasıl alıkoyduğuyla ilgili. Biz ne yapıyoruz? Zaten vücuttaki şeytan itiraf yapıyor ümmete nasıl kandırdığıyla ilgili. Ki zaten Efendimiz çıkacak, konuşacak diyor. İnsanlarla konuşacak diyor. Ki çıktı konuşuyor. Şimdi İblis ne dedi? Ben dedi Allahü Teala'dan Adem oğlunun kan damarlarında gezmek için izin istedim. O da bana bu izni verdi. Diğer sözü, istedim ki onların mallarından ve evlatlarından hisse alayım, ortak olayım. O bana bu izni de verdi diyor İblis. Şimdi mallarından ve evlatlarından hisse alıp ortak olması hadis-i şerifte geçen bölüm. Aynısını ayete gelip baktığımızda İsra 64'te diyor ki biz İblis'e dedik ki onların mallarından ve evlatlarından hisse al, ortak ol. Ayetle örtüştü. Yani burada şeytan bizim baba düşmanımız ya, apaçık düşmanımız ya. Bu düşmanın bizle düşmanlık edebilmesi için bizim sahalarımıza giriş sağlaması lazım. Yani bir savaşta bile sen oradasın, ben buradayım. Bu nasıl savaşacağız? Mecbur birbirimize yaklaşmamız lazım değil mi? Yani yan yana gelmemiz lazım ya da benim adam gönderip senin çadırlarına sızmam lazım. Ya da senin gibi gözüküp araya girmem lazım. Ya savaşı bu şekilde hileyle kazanmam lazım benim. Buraya giriş sağlayabilmek için de bir izin lazım yani. Bu izin olmadan ya da birilerini kandırmadan nasıl gireceğim?
Anladın mı? Yani savaş taktiği bu. Birbirimize düşman olarak yeryüzüne indik ya. İblis de şimdi savaşabilmesi için yaklaşamıyor. Avuzu çekiyorsun, bilmem ne yapıyorsun, gelemiyor. Ama nasıl sana sirayet edecek? Allah'tan aldığı izinle gelecek. Nasıl? Ne diyor? Zikrimden yüz çevirirseniz şeytana izin var. Vücudunuza yapıştırırım. İftira attın, iftiracı gelir. Tamam, iftiracı geldi. Kınamacı geldi, zulümcü geldi, zinacı geldi, faizci geldi, zekatçı geldi. Sen bu kadar arkadaş topladın kendi vücuduna. Artık bunlar senin vücut sarayının içerisindeki düşmanlar. Senin getirttiğin. Peki bunları ben, bu getirttiğim düşmanları senin babanın sarayına düşman girse, senin babana zarar verebildiği gibi hanımına da çocuğuna da zarar vermez mi o düşman?
Evet. Evet tabii.
Verir değil mi? Saraya aldın bir kere sen onu. Yani vücut sarayı, bak ne diyor? Sura üfürüldüğü zaman akrabalık bağları bitecek. Demek ki sura kadar akrabalık bağları devam ediyor.
Tamamdır.
Ayet. Öyle olduğu için şimdi şeytan geldiği zaman seni de evlatlarının da vücutlarına sirayeti alıyor. Ama Allahu Teala adalet sahibi olduğu için atanın günahını sana yüklemiyor. Dünyalık imtihan yükü olarak geçiyor aşağıya. Sana diyor ki zina ediver, şehveti veriyor, öfkeyi veriyor. Yani her türlü duygularla oynuyor, oynuyor sana. Sen de o anda mesela Efendimizin tavsiyesini dinleyip, kadında vardı, iki tane boğa vardı. Kadın diyor ki ben abdest alıyordum, öfkemi yeniyordum. Hadi bakalım pehlivan işte.
Tamam.
Abdest alıyorum diyor, öfke geliyor diyor. Diyor eşime diyor vur bindireceğim diyor. Öyle bir sinir geliyor. Sonra gidiyorum abdest alıyorum diyor. Geliyorum bir estağfurullah, bir auzu besmele çekiyorum, öfke öfke kalmamış diyor. Yenebilirsin yani. Ama zayıf iradeliyiz. Hemen nefsimiz bir şey söyleyince hemen yapıyoruz. Velhasılı kelam arkadaşlar, siz inansanız da inanmasanız da ayetlerle sabit olan bir şey, var olan bir şeyi değiştiremezsiniz. Ancak bu ilimden yüz çevirerek içinizdeki görevliye fırsat vermiş olursunuz. O daha rahat vücudunuzda yaşamış olur. Ve sizi biyoenerji gibi, bilinçaltı gibi farklı farklı kulvarlarda, yanlış kapılarda doğru cevaplar arattırır. Ve daha çok menfi zikirler çekerek şirke düşersiniz. Onun yanı sıra Kur'an ve sünnet dışında, günahların telafisi dışında bir çözüm yoktur. Yani tövbeden başka çare yok.